Haber sitesinin YouTube kanalına videoları geçiyoruz. Aynı zamanda haber sitesinde çalışıyorum. 4. gelişim. Arada 2017'den Yalova'yı biliyorum.
Ne değişmiş Yalova'da? Ne gördün?
Yalova her zamanki güzel Yalova. Değişen sadece dekorasyon şeyleri, yani ışıklar filan. Göz yaddaşım çok iyidir benim. Böyle sokakları neredeyse biliyorum. Aktif sokakları tabii ki. Yalova'yı küçük biliyorduk ama bugün biraz daha çok gezdiğimizde çok büyük yer olduğunu öğrendik. Yani merkez sokaklarda neredeyse 2 senede ne değişmiş hepsini diyorum. Mağaza yeni açılmış, işte bu yoktu, bu restoran yeni açılmış. O şekilde güzel yani değişen, kötü anlamda değişen hiçbir şey yok. Evet, yani zaten öncelikle herkesin emeğine sağlık. Çok büyük iş görülmüş. Bunu bugün daha çok şahit olduk. Yani tek gazeteciler değil, bu sene farklı olarak siyasetçiler, STK'dan katılımcılar da oldu. Bu kadar insanı ağırlamak bir ekip için çok zor. Bir de biz işin içinde olduğumuz için zorlukları da biliyoruz. Koşturuyorlar, herkesi rahat ettirmek için ellerinden geleni yaptılar. Hakikaten de her şey iyiydi. Yani her şey güzeldi. Yani zaten her sene herkes kendi ülkesiyle ilgili konu seçip kendi ülkesinin gazetecilik durumunu ya da bir dile getirmek istediği bir konuyu sunum yapıyor. Bu sene farklı oldu. Hatta bazı siyasetçiler de katıldı, toplantıları izledi, sunumlarımızı izledi. Sevindik, ne kadar çok insan katılırsa daha güzel geçiyor. Sorular da geliyor aynı zamanda. Yani bu şekilde yani önümüzdeki senede daha farklı konsept olacak galiba.
Yani onu daha çok merak ediyorum. Bence daha verimli olacak o zaman. Çok şanslısınız. Ben YAFEM'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü YAFEM olmasa herhalde Yalova gibi güzel bir şehri ya tanımayacaktım ya da çok geç tanıyacaktım. İstanbul'a bu kadar yakın bir şehri İstanbul'a gelip görmeyen insanlar çok şey kaybediyor bence. Çünkü çok mesafe az, çok rahat ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Hakikaten yazı güzel sanıyordum ama bugün onu öğrendim ki kışı da güzelmiş. Yani normalde bayağı yani kış içinde dinlenmek için çok güzel şartlar varmış. Gezmeyi seven herkes için tercih ederim. Bu arada insanları da çok iyi, cana yakın. Dışarıda da hissedeceksiniz zaten onu. Çok rahat yani bir zaten Atatürk şehri, Atatürk kenti. Yalova'yı ben en çok gülleri için severim. <laughs> İlk geldiğimde böyle her yeri kucaklıyordum. Ay çiçekler var falan diye. Çiçekleri çok sevdiğim için çok rahat. Yani benim için huzur verici bir yer. Mutlaka herkesin görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Başka programlar da yapıp başka insanları da buraya çekmek için bence ihtiyaç var daha. Yani YAFEM için değil tabii ki. YAFEM fazlasıyla yapıyor da tabii ki hakikaten çok güzel. Yani biz seviniyoruz yani her sene işte ister artık kaç sene tanıdığımız arkadaşlar var. Hem onları görüyoruz hem böyle garip bir ortam var. Türk dünyası, herkes geliyor. Kardeşini görüyorsun sanki her sene bir defa birkaç günlük kardeşini görüyorsun. Ayrılınca üzülüyoruz. Şimdi yarın ayrılacağız, artık aramızdan ayrılanlar oldu. Yavaş yavaş o hüzün geliyor ama güzel bir şey sanki bütün sene bekliyorsun zaman gelsin Yalova'ya gideceğim diye. Yoğun program içinde aynı zamanda bir sohbet edebiliyoruz, gezebiliyoruz, birlikte beraber zaman geçiriyoruz. Hakikaten büyük işler yapıyorlar, çok sağ olsunlar. Bizi de unutmadıkları için ayrıca sağ olsunlar. Herkese de güzel yere gelmeklerini yani öneririm. Yalova'yı mutlaka görmek lazım.
Peki, çok teşekkür ederim Sevinç.
Ben teşekkür ederim. Yalova Press'i de izlesinler, dinlesinler, tıklasınlar, <laughs> destek olsunlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizden de Azerbaycan Bakü'ye, ailene bizden de çok çok selam diyoruz.
Aleykümselam. Özünüze yaxşı baxın. <laughs>
Peki. <laughs>